Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün daha önce hiç görmediğiniz bir lastik modeli anlatacağım sizlere. Lastik modelimin görüntüsü her ne kadar fantazi lastiğe benzese de bu daha böyle puf puf kalın dokulu bir yapıda lastik modeli oldu. Örgülerinizin lastiklerinde farklılık istiyorsanız veya kaşkol, şapka gibi örgülerde kullanmak istiyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz. Bu gördüğünüz düz ilmekler oldukça kabarık ve dolgun bir görünüme sahip oldu. Gerçekten çok hoş oldu. Burası da modelimin arka yüzü. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç buçuk numara, pardon üç numarada şişle çalıştım modelimi. Modelim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. dört ilmek ve katlarını hesapladıktan sonra artı bir tane ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Şimdi birlikte nasıl yapıldığını görelim. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör nokta com veya şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi ilmeklerimi şişime taktım ve hemen modelime başlıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmekten hemen sonra bir tane ilmeğimi doluyorum ve bir ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Daha sonra iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Devam ediyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Ters ilmekten hemen sonra bir tane ilmeğimi şişime doluyorum. Sonraki gelen ilk ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Daha sonraki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu örmeden aktardığım ilmeğimi iki tane düz ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bir defa ipimi doluyorum. Hemen sonrasındaki gelen ilk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ve iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu örmeden atlattığım ilmeğimi düz ördüğüm iki ilmeğimin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmekten hemen sonra bir ilmek doluyorum ve bir tane ilmeğimi de örmeden atlatıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeğimi bu iki ilmeğin üzerinden bırakarak serbest bırakıyorum. Bir tane ters ilmek örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki tane ters ilmeğim ve bir tane doladığım ilmeğim var. Bu üç tane ilmeğimi ters örer gibi birlikte Bu üçünü birlikte ters örer gibi topluyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum ve aynı üç ilmeği bir kez daha ters örer gibi örüyorum. Ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. İki tane ters ilmeğimi sondaki doladığım ilmekle birlikte ters örer gibi topluyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum ve bu üç ilmeği bir kez daha ters örerek topluyorum. Ve üç tane yeni ilmek elde ediyorum. Daha sonra ilmeklerimi bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. İki tane ters ilmeğimi yanındaki doladığım ilmekle birlikte toplamda üç ilmeğimi ters örerek topluyorum. Bir ilmek şişime ipimi doluyorum ve aynı üç ilmeği bir kez daha ters örerek topluyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi ters örer gibi birlikte kesiyorum. Bir ilmek şişime doladıktan sonra bu üç ilmeği bir kez daha ters örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelim bitti. Bundan sonra aynı işlemleri tekrarlıyorum. Kenar ilmeğinden hemen sonra bir ilmek doluyorum. Bir ilmek doladıktan sonra bir tane ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Sonraki iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden atladığım ilmeğimi iki tane düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ters ilmekten sonra daima bir ilmek ipimizi şişimize doluyoruz ve bir tane ilmeği örmeden aktarıyoruz. İki tane ilmeğimizi de düz örüyoruz ve bu bir tane aktardığımız ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden atlatıyoruz. İlmeklerim kendi aralarında bakın bu şekilde üçerli gruplar halinde ayrılmakta. Arada bir tane ilmeğimi ters örüyorum ve bir ilmek doluyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu bir tane örmeden aktardığım ilmeğimi bu iki ilmeğin üzerinden atlatarak serbest bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüp hemen sonrasında bir ilmek doluyorum. Bir ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden atlattığım ilmeğimi bu iki ilmeğin üzerinden geçirerek serbest bırakıyorum. Ters ilmekle sıramı tamamlıyorum.
Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ters ilmeğimi yanındaki doladığım ilmekle toplamda üç ilmeğimi ters örer gibi birlikte kestim. İpimi şişime bir kez doladım ve aynı üç ilmeği bir kez daha ters ördüm. Böylece üç ilmeğimden yeni bir üç ilmek elde etmiş oldum. İlmeklerimi şişimden çıkarttım. Aradaki bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi ters örer gibi birlikte topluyorum. Bir kere ipimi şişime doluyorum ve aynı üç ilmeği bir kez daha örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. üç ilmeğimi ters örer gibi topladım. Bir kez ipimi şişime doladım ve aynı üç ilmeği bir kez daha ters ördüm. Ve bu ilmekleri bırakıyorum. Bir tane düz ördüm. üç ilmeğimi birlikte ters örerek topladım. Bir dolayıp bir kez daha ters ördüm. Ön yüzde yapılış şekli aynı. Arka yüzde de sürekli aynı devam eden bir model. Tekrar ön yüzdeyim. Ters ilmeğimi aldım. Bir ilmek doluyorum. Üçlü ilmeğimin ilkini örmeden diğer şişime aktarıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu aktardığım, örmeden aktardığım ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Başındaki doladığım ilmekle birlikte tekrar üç tane ilmeğim var şu anda benim elimde. Arka yüzden bu üç tane ilmeği topluyoruz. Arada bir tane ters ördüm. Bir ilmek dolayıp bir ilmeği örmeden atlattım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Ve bu atlattığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirerek serbest bıraktım. Aradaki terslerim standart aynı örülecek. Ters ilmeğin hemen sonrasında bir ilmek doluyorum ve bir ilmeği örmeden atlatıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Atlattığım ilmeği bu iki düz ilmeğin üzerinden geçirerek serbest bırakıyorum. Bir sırada arkadan tekrar yapılışını birlikte görelim. Kolay bir model ama dediğim gibi çok böyle puf puf belirgin farklı bir model oldu. Arkada kenar ilmeğini aldım. üç tane ters ilmeğimi birlikte topladım. Bir ilmek şişime dolayıp bir tane daha ilmek ördüm bu üç ilmekten ve ilmeklerimi bıraktım. Bir tane arada düz ilmeğimi ördüm. Sonraki üç ilmeğimi ters örer gibi bir kere de kesiyorum. Bir kez ipimi şişime doluyorum ve bu üç ilmeği bir kez daha toplayarak örüyorum.
Özellikle spor örgülerinizde ve lastiklerinin farklı durmasını istediğiniz örgülerinizde tercih edebilirsiniz. Boyunluk ve şapka yapımında, isterseniz etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.